Vicks'e birkaç damla mum damlatın, sonuçlar sizi şaşırtacak. Başlamak için üç tane ince mumu bir tavaya koyun. Tavayı kısık ateşte bırakın ve tüm mumlar tamamen eriyene kadar bekleyin. Eriyen mumu cam bir kaba dökün. Ancak mum ipini saklamayı unutmayın. Çünkü birazdan onu kullanacağız. Ardından birkaç damla okaliptüs yağı ekleyin. Bilmeyenler için söyleyeyim. Okaliptüs yağı, okaliptüs ağacının yapraklarından elde edilen doğal bir üründür ve sağlık açısından birçok fayda sağlar. Bu yağ, bu tarifte olmazsa olmaz bir bileşen olacak. Bu yöntemi öğrendikten sonra eczaneye gitme sıklığım azaldı diyebilirim. Mum ipini alın, bir mandal yardımıyla kabın tam ortasına yerleştirin ve mumu bir süre donmaya bırakın. Muhtemelen şimdi bu aromatik mum ne işe yarayacak diye merak ediyorsunuz. Ancak az sonra bu harika mumun faydalarını sizinle paylaşacağım. Bir diğer önemli malzeme ise Vicks. Büyük ihtimalle hepiniz bu ürünü tanıyor veya kullanmışsınızdır. Vicks çok yönlü bir üründür ve çeşitli semptomları hafifletir. Bu yüzden birçok evde temel bir ihtiyaçtır. Vicks buharını solumak, solunum yollarını açar ve burun tıkanıklığını hızla hafifletir. Ayrıca güçlü kokusu sayesinde sivrisinek kovucu olarak da kullanılabilir. Bu özellik böcekleri ortamdan uzak tutar. Bu harika merhemin bir diğer faydası ise uyku kalitesini artırmasıdır. Sağladığı sakinlik ve rahatlama hissiyle daha iyi bir uyku çekmenize yardımcı olur. Ancak dikkatli olun. Gözlerden uzak tutun ve uygulamadan sonra ellerinizi yıkayın. Şimdi Vicks'i muma sürün, mum ipinin bir kısmını makasla kesin ve mumu yakın. İşte bu kadar. Artık solunum sorunlarınızı hafifletebilecek aromatik bir mum hazırlamış oldunuz. Başta eklediğimiz okaliptüs yağı, burun tıkanıklığını, bronşiti ve diğer solunum yolu problemlerini hafifletir. Ayrıca mukus ve balgamın atılmasını kolaylaştırarak grip ve soğuk algınlığı semptomlarını rahatlatır. Okaliptüs yağının ferahlatıcı aroması, aromaterapide rahatlama, stresin azaltılması ve ruh halinin iyileştirilmesi için kullanılır. Enerji ve konsantrasyonu artırarak yenilenmiş bir his sağlar. Bu mumu salonunuzda, yatak odanızda veya çalışma ortamınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer videonun sonuna kadar izlediyseniz yorumlara mum yazın. Böylece bu tür içerikleri beğenip beğenmediğinizi anlayabilir ve size daha fazla harika ipucu getirebilirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.